Hocam, narsistlerin en belirgin özelliği nedir?
Narsistlerin en belirgin özelliği, en büyük organları egolarıdır. Yani mesela bir topluma girdiği zaman narsist, orada en önemli insan benim duygusuyla hareket. Herkes benimle ilgilenmeli. Herkes benim istediğim gibi davranmalı der. Özel, önemli, üstün hisseder kendisini. Kendini büyüklük duyguları vardır kendisinde. Ve hak duygusu kendisine yöneliktir. Kendi istediği, düşündüğü, hayal ettiği şey hep haklıdır kendisi. Başkaları hep haksızdır ona göre bu kişiler. Narsist kişiler bu nedenle kanser hücresine benzetmeye çalışıyoruz. Yani hep çıkarcıdırlar. Yani iyilik, kötülük tanımları da onların kendilerine göredir. İşime yarayan iyidir, işime yaramayan kötüdür. Çıkarcıdırlar ve hazcıdırlar. Hemen olsun isterler. Ve istekleri olmadığı zaman trafikte giderken hani durdurursunuz böyle, sen benim kim olduğumu biliyor musun derler ya. Tipik narsistik davranıştır. Hatta geçenlerde bir İngilizce bir küçük video vardı. Orada kadının birisi polise söylüyor. Sen babamın kim olduğunu biliyor musun? Onun verdiği cevap da enteresan. Annen söylemedi mi sana diyor. Yani onun için o hakkında oradaki polis en güzel cevabı vermiş ona. Yani orada narsist de böyle bu şekilde ikna olurlar. Narsistlere yaklaşırken böyle kanıt karşı kanıtla yaklaşacaksın. Seni sevmiyorum, seni beğenmedim gibi yaklaşmayacaksın bunlara. Gerekçeleriyle birlikte hayır diyeceksin. Onun için narsist kişileri gerçekten birlikte yaşadığı kişileri çok silkelerler, çok acı çektirirler. Sınavdırlar onlara. Hepimizin içinde narsistik çekirdek var. Hepimizde var bu. Şartlar olduğu zaman büyüyor. Hatta bak Shakespeare'in bir şeyini anlatayım. Shakespeare birisine hikayelerinde vardır. Kral rolü oynamasını istiyor. Shakespeare biliyorsun tiyatrolarda perdecilik yapan bir adam. Perdecilik yapan adam o kadar çok tiyatro oyunu seyrediyor, seyrediyor ki en son tiyatro oyunu yazmaya başlıyor. Ve öyle bir büyük ihtimal Doğu kültüründen de faydalanmış birçok şey orada kullanıyor ve o eserlerini o şekilde ortaya çıkarmış. Mesela o eserlerden birisi de bu. Diyor ki kral rolü oyna diyor. Ben hiç oynamadım bilmiyorum diyor oradaki oyuncu. Oynayamam ben. Hayır diyor. Sen oynamaya başla. Herkes sana kral gibi davranmaya başladığı zaman sen de kral gibi olmaya başlarsın diyor. Onun için bir insan içimizde narsistik eğilim varsa herkes ona övgüyle yaklaştığı zaman o da pat diye narsist olarak karşımıza yeryüzü tanrısı gibi çıkar. Narsistler yeryüzü tanrısıdırlar. Övgüyle beslenirler. Alkışla beslenirler. Takdirle beslenirler. Bunu almadıkları zaman kendilerini sudan çıkmış balık gibi hissederler.